Herkese mutlu yıllar. Yeni yılda Borges T V'nin ilk programını çekmeye birazdan başlayacağız. Galatasaray-Göztepe maçının önünü konuşacağız. Maça geçmeden önce biliyorsunuz ki kanalımız yeni. Sizin beğenilerinize, abone olmanıza ihtiyacımız var. O yüzden abone olmamış olan arkadaşlarımız bu programla beraber abone olursa ve elbette tabii ki programı beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok seviniriz. Tekrardan hepinize o büyük desteğiniz için çok çok teşekkürler. Yeni bir yolculuğa başlıyoruz bugün ve ilk programımız da Galatasaray-Göztepe maç önü ve hemen Göztepe tarafına geçiyoruz. Şimdi biliyorsunuz Göztepe ligin iyi takımlarından birisi ama bunun dışında da bir özelliği var. Anadolu takımlarında bence büyüklere veya topa sahip olan takımlara karşı nasıl bir oyun oynanması gerekiyorsa o şekilde oynuyorlar. Yani savunmayı derinde bekleyerek değil, alanı kapatarak, işte kaymalar yaparak değil, önde rakibe oyun kurdurtmayarak yapıyorlar ve bu büyük oranda topa sahip olan takımlara karşı çok ciddi bir zorluk yaşatıyorlar. Bunun zaten sonuçlarını da saha içerisinde görebiliyorsunuz. Beşiktaş'ı yendi deplasmanda farkla üstelik. Fenerbahçe'den üstelik iki sıfır öne geçmesine rağmen puan almayı başardı. Bu da önemli bir veri olması gerekir. Keza aynı şekilde Trabzonspor'u da son dakikada on kişi kalmasına rağmen yendi ve bu verileri tek tek topladığınızda Galatasaray için kolay bir maç olmayacak. Hatta Rams Park'ta olması ve Galatasaray'ın yüzde yüz hücumla oynayacak olması Göztepe için bir avantaj daha olabilir. Ve buradaki temel nokta şu: Göztepe önde Galatasaray'a neredeyse belli noktalarda adam adama bir markaj uygulayacak. Zaten oyunculara da baktığınız zaman hemen hepsi mesela Romulo Tijanic ikilisi ya da işte Victor Hugo ile atıyorum kenar kanat bekleriyle beraber ciddi bir baskı üretecek. Birincisi Galatasaray'ın buradan nasıl çıkacağı ve burada top kaybı yapıp yapmayacağı bence Okan Buruk'un düşüneceği ilk ayrıntılardan birisi. Ama bu aynı zamanda aslında Galatasaray'ın yapmayı becerdiği ve sevdiği hücum tarzlarından birisinin de daha kolay bir şekilde yapmasına olanak sağlayacak. O yüzden şimdiden söylüyorum, daha belki de bu analizin birinci dakikasından söylüyorum ki bu maçın bana göre bir numaralı adamı Barış Alper Yılmaz olacaktır. Eğer oynarsa belki oynayıp oynamayacağı birazdan konuşacağız. Szalai tarzı da olabilir ama geniş alanda koşularıyla etkili olmasını beklediğim oyuncular. Başta Barış Alper Yılmaz, ikincisi ise Victor Osimhen. Çünkü Osimhen de bu konuda oldukça iyi. Bu iki oyuncu Osimhen'le Barış Alper Yılmaz'la beraber koşacak oyuncular bunlar. Etkili olacak olan oyuncular bunlar. Bu pasları atacak olan Gabriel Sara da yine bu maçın kilit noktalarından birisi. Ama aynı zamanda Gabriel Sara bence geriden oyun kurmada Galatasaray'ın bir numaralı ismi veya Torreira ile beraber ikisi savunma önündeki çift sekiz ya da çift altı, ama Gabriel Sara'nın da özellikle bu baskıda hata yapıp yapmaması da bu maçın sonucuna etki edecek kritik süreçlerden birisi olacak. Ben Sara'nın performansının belirleyici olacağını düşünüyorum. Barış Alper ve Osimhen'in koşularının da dağıtıcı rolde çok kritik öneme sahip olduğunu düşünüyorum. Ama hemen isterseniz Göztepe on birine başlayalım. Orada daha da ayrıntılı konuşalım. Kalede Lis oynayacak ve üçlü savunma. Şimdi bu üçlü savunma arkadaşlar şöyle, Hilton merkez stoper ve çok etkili. Duran toplarda da etkili. Bazen orada kalıp etkili işler de yapıyor. Sağda normalde Taha oynuyor ama oynayıp oynamayacağını ben henüz netleştiremedim. Oynamazsa Bokele ve solda da Koray Günter, Galatasaray'dan da tanıdığımız Dortmund altyapısından gelen oyuncu. Sağ kanat bekleri o gün solda Calma, Miroshi ile beraber bence Göztepe'nin en dikkat çekici oyunculardan birisi genç yetenek yirmi yaşında Deniz, hem oyunun topsuz alanında var hem de topla e, dikine etkili paslar yapıyor. Çünkü bu dikine etkili paslar Göztepe'de önemli. Kapılan topu önde alanda bastıkları zaman kapılan topu çok etkili bir pasla pozisyona dönüştürebiliyorlar. Bu yüzden belki de ligin en fazla pozisyon bulan takımı. Çünkü bunun için sette yerleşik savunmaya hücum etmiyorlar. Daha çok dağınık savunmaya hücum ediyorlar ve çok fazla şut çekiyorlar. Çok fazla pozisyon buluyorlar. Etkili olursa. Victor Hugo burada on numara ve Romulo ile Tijanic zaten özellikle Romulo'nun ne kadar etkili olduğunu söylemeye gerek yok. Etkili oyuncular, aynı zamanda Tijanic aslında bir on numara, hatta merkez oyuncusu bile olabiliyor. Ayakları düzgün. Burada kritik nokta çok iyi golcü olmaları değil. Çok iyi atıyorum bitirici vuruşa sahip olmaları değil. Önemli olan çok iyi baskı yapmaları. Zaten buldukları pozisyon bu tarz oyunlarda genelde net pozisyonlar oluyor. Onları çevirmek çok zor değil. Doğru baskı, doğru noktada doğru pres Göztepe'nin hücumdaki en, en etkin unsurlarından birisi. Ama burada bir kritik nokta var. Üçlü savunma. Zaten bazı şeyleri biliyoruz işte. Ters ayak, çizgiye inmemek, daha çok içeriye delmek, merkezi delmek. Hep şunu söylemişimdir. Bunu da ben on yıldır aşağı yukarı üçlü savunma oynayan takımların yedikleri gollere her zaman bakıyorum. on on beş yıldır ne zaman bir üçlü savunma özeti izlesem, maç oynansa nasıl goller yiyorlar, nasıl ediyorlar hep bakıyorum. Geneldeki sıkıntı, hep söylüyorum ya, şuraya ters ayak koydunuz diyelim ki. İster kısa orta, Osimhen var içeride, etkili oyuncular var. İsterseniz de direkt içe dribbling. Burada işte Yunus, Mertens çok etkili roller oynayabiliyor. Özellikle penetre etme konusunda Yunus'un etkinliğini biliyorsun. Bu durumda Yunus ciddi şekilde etkili olacaktır ama Yunus buralarda olacaktır. Yani çift on numara düşünüyor Galatasaray bence ve Yunus sağdaki oyuncu olacaktır. Solda biraz daha Mertens. İçeri doğru girmek, driblingler çok kritik. Neden üç tane stoper olmuş olmasına rağmen buradaki sıkıntı yaşanıyor daha çok? Onu da şöyle açıklayayım. Çünkü Galatasaray'da aynı sorunu benzer şekilde yaşadı zaten. Şöyle ki genelde iki hücumcuya karşılık bu dört iki üç bir olduğunda on numarayla santrofor, üç beş iki olduğunda işte Galatasaray çift santrofor veya üç dört bir ikide de Mertens'le Osimhen gibi oyuncular düşünebilirsiniz burada. ikiye karşı üç aslında bir üstünlük gibi gözüküyor ki genelde öyle ama sıkıntı şu. Metehan Baltacı'nın yaptığı hatalar hatırlayın. Genelde de en büyük üçlü savunma merkez denilmesi benzer konulardan gerçekleşiyor. Bir oyuncuya veya iki oyuncuya her iki oyuncu birden çıktığı andan itibaren boşluklar doğuyor. Ya da burada tam anlamıyla birebir adam markajı olmadığı için ve genelde de Göztepe gibi alandan ziyade adama çok yönelindiği zaman ister istemez sıkıntı oluyor. Haliyle buradan girecek olan kanat bekleri çok fazla sıkıntı yaratabilir. Yani Barış Alper Yılmaz, Szalai veya hatta ve hatta Jakobs benzer şekilde etkili performanslar gösterebilir. Ben üçe iki olan üstünlüğün aslında belli bir zaman sonra yer kayıplarına, yerleşim hatalarına ve benzer sıkıntılara sebebiyet verdiğini düşünüyorum. Keza aynı şekilde ikinci sıkıntıları da üçlü savunma, üç tane stoperi arkada bırakıp işinize bakamazsınız. İster istemez yakın olmak durumunda. Daha kompakt bir oyunu üçlü savunma bence doğası gereği doğuruyor diyelim.
Ve daha kompakt oldukça her zaman için şöyle diyeyim, yakınlaştıkça öndeki oyunculara savunma arkası her zaman boştur ve burada savunma arkası atılan koşular, savunma arkası atılan toplar her zaman etkili oluyordur. Galatasaray'ın önde baskıdan çıktığı andan itibaren bazen bir Muslera uzun pasıyla, bazen bir Kaan Ayhan'ın uzun topuyla ya da alıp da yapabilirse, dönebilirse, çok riskli buluyorum ben, Gabriel Sara üzerinden bu toplar gelirse savunma arkasına koşu yapacak olan oyuncular çok kritik rolde oynayacaktır. Bu şekilde de hep sıkıntı yaşayacaktır. Merkeze yöneldiğiniz andan itibaren bu aslında üçe iki üstünlük gibi gözüken durum genelde ters tepiyor veya karışıklığa, kaosa, yerleşim hatalarına sebebiyet veriyor. Bu işin bir kısmı. Son olarak Göztepe ile ilgili dikkat çeken unsurlardan birisi ise duran toplar, kornerler. Göztepe tamamen alan savunması yapıyor. En azından son maçlarda benim gördüğüm o. Değiştirebilirler. Bu zaman zaman değişebiliyor rakibe göre de ama büyük oranda sezonu alan savunmasıyla oynuyorlar. Bu kabaca şudur. Kalecinin önünde dört tane oyuncu bir blok oluşturuyorlar. Onun önünde atıyorum üç tane oyuncu ayrı bir blok oluşturuyor ve iki blok şeklinde duran topları karşılıyorlar. Dünya futbolunun alan savunmasından vazgeçmesinin temel nedenlerinden birisi duran toplarda tıpkı Göztepe'nin son maçta attığı gol gibi arkadan gelen hızını almış oyuncuya karşı bekleyen oyuncunun, alanı bekleyen oyuncunun aynı şekilde havaya sıçramaması. Yani arkadan hızıyla gelip yükselen oyuncu her zaman avantaj sağlıyor ve bu yüzden de takımlar artık karışık yapıyorlar. Bunu alan adam karışık yapıyorlar. Yani kalecinin önünde dört oyuncu blok şeklinde bekliyor. Geride kalan oyuncular da öndeki oyunculara adam adama yapışıyorlar. Bu arkadan hızını gelerek yükselen oyuncunun yarattığı dengesizliği, eşitsizliği çözmek istiyorlar. Alan adam genelde büyük takımlar karışık oynuyor. Galatasaray da böyle oynuyor mesela. Ama Göztepe alan savunması oynuyor ve Galatasaray'ın yapması gereken şey duran toplarda neden dünya futbolunun yüzde yüz alan savunmasını duran toplardan kaçındığı, neden yarısını adamına verdiğini göstermek. Çünkü arkadan geldiğin andan itibaren bu işler durarak bekleyen oyuncunun kafa vurması çok daha zor. Burada sahada anlatayım isterseniz. Şöyle gösterdim. dört dört iki tane blok düşünün. Bu bazen dört üç iki de olabiliyor. Duruma göre değişebiliyor. Eğer içe kavisliyse genelde ön direğe kesme ihtimali olduğundan şurada bir adam ekstra bulunduruyorlar. Dışa kavisliyse o adamı bulundurmuyorlar. Bayern Münih'te Guardiola'nın genelde denediğiydi. Ama ben Galatasaray'ın nasıl durması gerektiğiyle ilgileniyorum. O yüzden şöyle bir altı adam aldım. Daha önce de bahsettim. Eskiden beşte artık herkes altı adam sokuyor. Bu kontra tehditlerini bir tık tehlikeli hale getiriyor. Galatasaray'ın bu altı adamı kesinlikle ceza sahası ve alandan uzakta bir yere benzer şekilde şu şekilde dizilmesi gerektiğini karışık ve hatta şöyle belki bir oyuncu, belki bir oyuncu buraya koymalı. Şöyle kabaca alandan mümkün mertebe uzaklaşıp hatta beş altı oyuncunun buralara durup eğer buradan bir orta gelirse bütün oyuncuların ortanın olduğu noktaya doğru gelip eğer birisi alanda karşılaşsa ve alanda bir rakip dahi olsa her zaman için avantajlı konuma geçeceğini söyleyebiliriz. Burada aslında bakılırsa bütün alan savunmasına karşı yapılması gereken şeylerden birisi o geriden gelip hızı kullanmak. Ben artık bunun bir iki kişiyle değil beş altı kişiyle kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Son dönemde bunu yapan takımların da başarılı olduklarını görüyorum. Benzer şekilde bu arada duran top savunmasına geçersek Galatasaray'a geçen dakika dakika analizde detaylı durdum. İki tane duran top, iki tane korner. Birinde gol oldu, birinde de Muslera kurtardı. Sıkıntıları var. Daha fazla önem vermesi gerekir. Göztepe'de Sanki kendisi gibi rakip de alan savunması yapıyormuş gibi beş altı oyuncusunu benzer şekilde dışarı tutup hız alıp geliyorlar ve tehlikeli bölgede hızını alarak gelip vuran oyuncular etkili oluyor ki son maçta Deniz bunun bir örneğini gösterdi zaten Göztepe adına. Gelelim Galatasaray'ın on birine. Burada bence yine iki farklı opsiyon var. Bence dörtlü ve üçlü ve bu iki farklı opsiyonun sebebi de oyuncuları olabilecek en iyi şekilde kullanmak. Ya daha doğrusu en güçlü kadroyu sahaya çıkarma. Okan Buruk bunu deniyor. Daha fazla iyi oyuncuyu sahaya sokmak için bazen üçlü bazen dörtlüye dönüyor. Burada muhtemelen dörtlüye dönebilir ama biz üçlü olarak kuracağız şimdi. Çünkü üçlü olarak bu kez kurduğunda bir iyi oyuncusu dışarıda kalmış olacak. Muslera burada. Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez, Kaan Ayhan. Özellikle baskı olacağını düşünürsek eğer Kaan Ayhan'ın rolü ve forma giymesi önemli. Jakobs sol kanat beki olarak burada oynayabilir ve sağ kanat beki olarak Barış Alper Yılmaz, Sara ve Torreira orta ikili, Mertens, Yunus ve Osimhen. Bu durumda Roland Sallai dışarıda kalıyor. Başka açıdan dörtlü oynadığında ise aslında şöyle oluyor. Kaan Ayhan yerine Roland Sallai sağ bek, Sanchez'le Abdülkerim Bardakçı stoper tandem, sol Jakobs, Sara Torreira'nın önünde Yunus, Mertens, Barış olacak ve en önde de Osimhen. Burada Kaan Ayhan'ı dışarıda bırakıyorsunuz. Hem Yunus hem Sallai hem Mertens hem Barış Alper Yılmaz kadronun içerisinde oluyor. Şimdi üçlü oynamanın şöyle bir avantajı var. Bunu tam olarak doğru anlatabildiğimi bilmiyorum. Galatasaray preste, yani top rakipte olduğunda rakibin yansıması oluyor. Yani top rakipteyken başka bir dizilim, top kendisindeyken başka bir dizilim. Genelde bütün futbol takımları oynar. Ama özellikle Galatasaray birebir adam markajı oynadığı için top rakipteyken Galatasaray'ın nasıl duracağını önceden görebiliyoruz. Rakip üçlü savunmayla oyun kuracak ve bütün oyuncuların başına birini gönderecek. Haliyle rakip ne oynarsa şu anda, atıyorum şöyle yapalım. Rakip ne oynarsa Galatasaray'a da benzer şekilde oynayacak. Ama top rakipteyken, hatta hatırlayın bir Avrupa maçında üçlü savunma oynuyordu takım ama topa sahip olduğunda dörtlü oluyordu. Bu demektir ki Galatasaray rakip üçlü de oynasa yansıması olarak dörtlü oynayacak demiştik. Açılıyordu falan. Şimdi burada kritik nokta şu. Göztepe maçında bir, geriden oyun kurarken baskıya karşı ne yapacak? İki, önde basmanın çok avantajları olduğu gibi çok ciddi dezavantajları da var. Bunu en iyi Galatasaray yaşadı zaten ve en iyi Okan Buruk bilir aslında nerelerde zorluk yaşanacağını. Mesela atıyorum Romulo, Tijanic, Deniz, Miroshi ve benzer bütün oyuncular geldiği zaman özellikle sağ bekleri, sağ kanat beki, sol kanat beki en öndeki adama basıyorlar ve haliyle burada Göztepe'de ne oluyor o zaman? Geride kalan üç oyuncu tam olarak çıkamıyor. Galatasaray bu riski alıyor. Ama Göztepe ne kadar alacak? Almazsa eğer Barış Alper'in, Osimhen'in her uzun koşusu, her uzun top ciddi şekilde pozisyon yaratacak rakibe karşı. Galatasaray'ın diğer büyük takımlardan farkı şu. Galatasaray geçişi de çok iyi oynuyor. Galatasaray tek topla geriden çıkıp etkili kontrollerle ciddi hücum tehditleri yaratabilen bir takım. Sadece ve sadece sette iyi diye, diye bir şey yok. Aksine bütün belki de büyük hücum gücü geçişte ve o, dolayısıyla Galatasaray ön alan baskısı yapmak diğer takımlara yaptığınızda benzemeyebilir. Sonuç olarak söylüyorum. Cezalandırılma açısından. Ben Göztepe'nin tam anlamıyla Galatasaray önde birebir basabileceğini Rams Park'ta pek düşünmüyorum aslında. Daha doğrusu belki de olmaması da gerekebilir. Bunu zaman zaman yapacaktır ama doksan dakika boyunca böyle bir futbol oynayıp geride boşluklarla Barış Alper'e karşı, Osimhen'e karşı bunları yapabileceğini çok sanmıyorum. O yüzden Galatasaray'ın hücum çeşidini şöyle alıyorum. Eğer önde basarsa Osimhen ve Barış Alper Yılmaz tehdidi. Geride beklerse üç tane stoperle beraber sette yerleşik savunmaya beklerse o zaman Yunus Akgün çok büyük rol oynuyor. O zaman Mertens'in ara pasları çok büyük rol oynayacaktır. Haliyle her iki durumda da Galatasaray etkili olacaktır ama silahları değişecektir. Dolayısıyla bu maçta Stoilov'un tercihine göre işler değişecektir. Bakalım her pozisyonda basacak mı Galatasaray'a yoksa zaman zaman hani pozisyon ve fırsat buldukça veya skora göre mi bunu değiştirecek? Hep beraber göreceğiz ama şu kesin ki Yunus ve Barış iki tane yerli oyuncusu Galatasaray'ın geniş alanda ve yerleşik savunmada, dar alanda etkili olabileceği iki oyuncu. Üstelik Barış bazen dar alanda etkili oluyor. Bazen Yunus geniş alanda, hatırlayın Beşiktaş'a karşı özellikle o unutulmaz Gedson Fernandes attığı çalım ve son maçta birinci bölgeden üçüncü bölgeye geçirme hızı, çektiği şutu golü ayrı bir şey. Haliyle bu silahlar çok iyi kullanılacaktır. Ben burada Osimhen'in de Galatasaray'ın genel oyun sistemi gibi hem yerleşik savunmada hem de geniş alanda etkili olmasının avantajlarını bu maçta da yaşayacağını düşünüyorum. Ben bu maçta özellikle Victor Osimhen'in Galatasaray diğer Batshuayi ve Icardi ile beraber diğer santraforlarında olmayan özelliğin burada tekrardan onu etkili kılacağını düşünüyorum. O yüzden eğer ki önde basarsa Barış Alper ve Osimhen, yok yerleşik savunmada geride beklerse bu sefer ters ayaklı kanat beklerin içeri girip ceza sahasının önündeki penaltı noktasındaki boşluğa Gabriel Sara ve benzeri oyuncuların yer almasıyla fark yaratacağını düşünüyorum. Umarım keyifli ve güzel bir maç olur. Kabaca Göztepe ve Galatasaray hakkında söyleyeceklerimiz bunlar. Stratejileri merak ediyoruz. Nasıl Göztepe Galatasaray'a bir plan uygulayacak? Bugüne kadar olan planı ne kadar orada sürdürebilecek? Galatasaray karşısında ne kadar iyi yapabilecek? Ama şu kesin ki keyifli ve bol pozisyonlu bir karşılaşma bizi bekliyor. O yüzden maça kadar heyecan içerisindeyiz. Maçtan bir saat önce kadrolar açıklanır açıklanmaz yine bu kanalda Ekin Su ile beraber sizlerle beraber olacağız ve maç bittikten sonra tabii ki yine bu kanalda canlı yayın devam edecek ama artık maçtan bir gün sonra da dakika dakika analiz yine Borges T V'de olacak. Bu yüzden lütfen izleyenlerin, beğenenlerin kanala abone olmasını rica ediyorum. Eğer yakın zamanda istediğimiz bir seviyeye gelirsek başka herhangi bir kanalda olmadan da hayatımızı özgür ve istediğimiz şekilde sürdürebiliriz. İzlediğiniz, beğendiğiniz ama en çok da bizi bu noktaya getiren desteğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Tekrardan maç önünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.